Party Chat'ten herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Walking Dead 6. sezon 2. bölümü JSS. Nedir açılımı?
Just Survive Somehow.
Bir şekilde hayatta kal.
Hayatta kal.
Güzel bölümdü.
Bayağı güzel bölümdü.
Çok iyi bölümdü. Az önce izledik, bitirdik. Ne diyeceksin?
Hı hı.
Sen hani böyle bir söylemek istediğin bir şey var mı hemen?
Hı hı. Yani çok iyi bir bölümdü bence. Bir kere izlerken de konuştuk ya, çok iyi çekilmiş bir bölümdü.
Evet.
Yönetmen kimse çok iyi iş çıkarmış yani.
Evet. Evet.
O hem giriş olsun, o başta böyle birazcık karakterlere zaman harcaması ki Enid'le olan ilk giriş kısmı da çok başarılıydı zaten.
Hı hı. Çok çok iyiydi. Çok çok iyiydi.
Sonra birdenbire olayları böyle tırmandırması, böyle şok etkisiyle çok iyi kurulmuş, çok iyi dengelenmişti bence.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ben hatta şöyle dedim ya izlerken, tam böyle olaylar kopmadan böyle bir iki dakika evvel falan konuşuyorduk ya.
Hı hı.
Ya hani insanlar genelde bu tip bölümleri sevmezler. Hani çünkü bu bölüm şey gibi, hani 2 saatlik, 2,5 saatlik bir filmin ilk 40 dakikasıymış gibi kurulmuş bölümler oluyor bunlar genelde diye düşünüyordum ben.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani ağır, böyle karakter üzerine efendim daha dingin, daha dikkatli çekilmiş diyeyim yani bölüm havasında giderken bu aslında bölümün ilk 15-20 dakikasını kuruyormuş.
Karakter üstüne. Hı hı. Birden <laughs> öyleymiş.
Çok çok alevlendi ortalık diyelim yani.
Hı hı.
Şenlendi. <laughs> Öyle diyelim.
Daha da şenlenecek herhalde.
Bayağı da şenlenecek herhalde. Aynı şekilde düşünüyorum. Aynı fikirdeyim. Sana katılıyorum bu konuda. Yönetim hakikaten çok başarılıydı. Jennifer Chambers Lynch.
Bir bayan.
Bir bayan. Her zaman benim şeyimdir bu, biliyorsun yani.
İyi, bravo. Evet.
Ne diyeyim? Savunduğum bir şeydir.
Hı hı.
Kadın yönetmenlerin can olduğu, bu tip başka bir dokunuşu olduğu kesinlikle ve bu bölümde hakikaten çok öne çıkıyordu.
Başka bir dokunuşu oldu.
Özellikle yönetmenliği bakımından diyorum ben.
Kesinlikle. Hı hı.
Bölüm Enid'le açıldı.
Hı hı.
Enid kimdi dersek, kendisi Carl'ın geçen sezon böyle bir muhabbet kurduğu, efendim böyle bir yakınlaşma içerisine girdiği, gençler tabi aralarında konuşuyorlar, anlaşıyorlar.
Hı hı. Gençler.
Böyle bir arkadaşımızdı ve kendisini biz geçen sezondan hatırlıyoruz. Hani Carl'la da böyle bir ilişki kurabilmişti zaten.
Hı hı.
Belki yakınlaşma da ondan dolayı olabilmişti.
Hı hı. Biraz sorunlu bir kız gibiydi yani.
Dışarıda efendim neler yaşadıysa bak bu da senin gibi şeklinde hani bir tanıştırılmıştı hatta.
Evet. Evet.
Bunları görmüştük ve burada bölümün başında biz kızın kampa girmeden evvel yaşadıklarını gördük, şahit olduk bunlara.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Annesi babası hani arabada efendim gözlerinin önünde <laughs> şeklinde <laughs> ve kızımız bir şekilde orada hayatta kalarak ve hayatta kalmaya devam ederek yoluna devam etti.
Gözlerinin önünde. <laughs> Evet. Korkusunu, utancını bir tarafa bırakıp.
Her şeyi bir yana bıraktı ve JSS'i aslında kendisini harekete geçiren, tam yılmak üzereyken belki kendisini harekete geçiren bir efendim bir motivasyon unsuru olarak kullanıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İşte oraya yazıyor, buraya yazıyor, işte kaplumbağa yiyor yazıyor, bilmem ne falan.
Hı hı.
Ve ilginçtir tabii. Yani bunu akla getirmemek çok zor bu söyleyeceğim şeyi.
Hı hı.
Bu kızımız kampa yaklaştı. Kampa geldiğini gördük.
Hı hı.
İlk gelişini gördük. Kampa şöyle bir geldi, arkasını döndü.
Sonra kapı açıldı. Elini şey yapıyordu hatta.
Evet, eline yazıyordu.
Kurcalıyordu.
Yani kurcalıyordu, gördük sonra. Hı hı.
İçeri girerken baktık ki JSS diye eline yazmış.
Evet.
Bir şekilde hayatta kaldı. Şimdi sanki çok zorlu bir göreve gidiyormuş. Bunun farkındaymış ve kendine hatırlatmada bulunuyormuş izlenimi yaratmadı mı?
Hı hı. Hı hı. Yarattı ama şöyle bir şey de olabilir belki. Hani o kadar zaman insanlardan uzak kaldı.
Evet. İlk şey oydu bence zaten.
E tabii yani bu bölümün devamını izlemeden önce ilk akla gelen oydu.
Çağrıştıracak o olabilirdi ilk yani.
Ama dediğin gibi belki de bir şey için Evet.
Ama bunu özellikle gösteriyorsun sen ama yani. İster istemez bu efendim kampı basan arkadaşlarla bir irtibat var mı?
Hı hı.
Bir ajan olarak mı yerleştirildi falan gibi sorular muhakkak gündeme geliyor.
Evet.
Fakat bu konuda daha fazla bir bilgimiz yok. Soruşturma <laughs> devam ediyor Gülcüm. O yüzden yani bu konuda söyleyecek daha fazla bir şey var mı emin değilim.
Yok.
Yani bölümün içinde Carl'la zaten bir gördük falan.
Hı hı.
Sonra kaçtı gitti.
Hı hı. Gitti.
Yani gitti. Ben gideceğim diyordu zaten. Bu da aslında onu destekleyici bir şey.
Aynen. Hı hı.
Şüpheleri destekleyici bir şey. Ve gitti. Enid tarafını hani burada kapatmak durumundayız. Dizi bize ne gösterecek bilmiyorum. Onun dışında bizim ekibin efendime söyleyeyim operasyonel tarafı orada iş hallederken, bunlar kampta takılırlarken bu arkadaşlar W abiler Wolves efendim geldi kampa daldı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Kamp <laughs>
Bayağı daldılar ama <laughs> yani. Kafa göz.
yani bayağı daldılar. Yani o şey çok güzeldi. Hakikaten o yani bayağı bayıldım. Hani tek plan falan yoktu ama bir ara dedim hani Alfonso Cuarón'u mu çektirdiniz?
Hı hı.
Ne yaptınız yani? Çok çok iyiydi. Hani dışarıdan şeye bak, dışarı bakıyor işte, sigara içiyor falan gibi diye.
Evet, sigara içer. Ya bak dışarıda içiyor <laughs> falan yapıyorsun.
Ve hiç acıması olmayacak bir şekilde çat çut diye girdiler.
Evet. Çat diye girdi ya.
Değil mi? Ya sertti yani bayağı. Ve sen o noktada bir şey söyledin bana.
Bayağı sertti.
Ne dedin?
Dedim ki sanki şey gibi böyle ilk çağ kabileleri gibi hani bir grup yerleşik hayata geçmiş.
Evet.
Ve diğer yani yerleşik hayata geçen çünkü bir şekilde şeyi kaybediyor hani o vahşiliğini diyeyim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya şu anda çok özür dilerim, textbook stuff denir ya.
Ha?
Hani bayağı ders kitabında yani anlatılan şeyi söylüyorsun. Yani burada da olan birebir ona uyuyor anlamında söylemek istiyorum.
Evet. Aynen öyle. Dışarıdan gelen vahşi kabile, kabile diyeceğim şimdi.
Evet. Kabile gibi, evet.
Gelip o yerleşik olanların kafasına biniyor ve hazır düzenine konuyor.
Hazır düzeninin tepesine iniyor. Aynen.
Ya da işte bu durumda belki de onları yiyeceklerdi, bilmiyorum artık.
Konuyu. Hı hı. Belki de evet yani.
Yani birebir benziyor bence.
Çok çok benziyor dedim bu duruma dedim. Aynen. Durum da o. Hakikaten içeridekiler de çok atıl hale gelmiş vaziyetteler yani.
Hı hı. Evet. Ayrıca gene şey de kaybolmuş. Yani eskiden yoktu, şimdi kaybolmuş. Genel insanlık kuralları, ahlak bilmem ne cart curt.
Tabii tabii. Uygarlık yerle bir olmuş diyebiliriz yani.
Aynen.
Böyle bir durum var. Ben de hatta şöyle bir şey söyledim bunun üzerine. Bana da bir süredir düşündüğüm bir şeydi. Bana da şunu çağrıştırdı bu senin söylediğin.
Hı hı.
Aslında dizide yani bu bölümde bence biraz daha açığa çıktı. Hani Başarılı olmuş bu tip sanat eserleri diyelim ya, işte Hollywood ürünleri de diyebiliriz.
Hı hı.
Yani aslında gündemin yarattığı korkuları falan da kullanarak o gerilimi sağlayan yapıtlar olmuştur.
Evet.
İşte Jaws diyorsun mesela, işte Soğuk Savaş dönemi paranoyası, tedirginliği.
Hı hı. Hı hı.
Efendim Aliens diyorsun, işte Vietnam Savaşı'ndan sonraki o psikolojik çöküntüyü kullanmıştır.
Evet.
Hani biz çok becerikliyiz, muktediriz ama çat diye binebiliyorlar tepemize gibi.
Hı hı.
Burada da sanki öyle bir şey ben seziyorum. Yani orada gördüğümüz görüntüler Orta Doğu'yu, Suriye'yi, vahşeti çağrıştırmıyor mu?
Hı hı. Çağrıştırıyor.
Çağrıştırıyor değil mi?
Bence şey bile çağrıştırıyor olabilir. Şu an biraz zorluyor olabilirim ama sevdiğin biri ölüyor ve dönüşüyor.
Hı hı. Evet. Ve dönüşüyor.
İçimizden biri dönüşüyor teması.
Heh. O da var. Hepsi hep bunların etrafında dönüyor. Yani ben direkt bunu anlatıyorlar falan demiyorum ama genelde bu yapıtlar bu korkuyu, yani insanların içinde bu korku var zaten.
Hı hı. Yok yani.
Böyle bir gerilim var. Bu gerilimi kullanarak sana da bunu hissettiriyor, yaşatıyor.
Hı hı. Evet.
Hakikaten kapıdan dışarı baktığın zaman yakının, tanıdığın bir insanın efendim palayla doğrandığını görmek dehşet verici bir şey.
Dehşet verici bir şey yani.
İnsanlar bu dehşeti hemen her gün yaşıyorlar.
Evet.
Homeland'de izliyoruz şimdi, onu da yapacağız arkadaşlar.
Hı hı.
Onunla da ilgili bir bölümümüz gelecek. Ve biz yani sanki böyle bir şey yokmuş gibi yaşamayı tercih ediyoruz ya tabii doğal olarak.
Hı hı. Hı hı.
Bu gerilimi de kullanıyor. Var böyle bir şey yani.
Evet.
Bunu da yansıtıyor ve bir şekilde bu, yani ben biraz da burada şey yapıyorum. Biraz nasıl denir?
Yola çıkarak başka bir noktaya falan mı?
Başka bir noktaya gidiyorum. Yani dizinin bunu söylediğini veya söylemeye çalıştığını iddia etmiyorum.
Hı hı.
Böyle bir şey yok.
Serbest okuma yani.
Serbest okuma diyebiliriz. Aslında bir şekilde de bu Batı toplumlarına şunu demeye getiriyor. Kardeşim siz farkında değilsiniz. Neler oluyor, neler bitiyor.
Hı hı.
Bir şekilde ayağınızı denk alın. Hazır olun yani.
Kapımızdalar çünkü.
Kapımızdalar abi. Yani şöyle söyleyeyim. Hakikaten Almanya'da yaşadığını düşün şu anda. Çünkü Almanya'da biliyorsun çok
Hı hı.
hani bizimle kıyaslanmaz belki ama onlar için belli bir miktarda mülteci falan girdi oraya biliyorsun.
Evet.
Hani Homeland'de de benzeri bir şu anda tema işleniyor. İşte gidenler var Suriye'ye, geri dönenler nedir ne değildir falan.
Bir de önceden gitmiş insanlar da var.
Önceden gitmiş insanlar var.
Yani vatandaş olmuş insanlar var.
Aynen öyle. Böyle bir paranoya da var yani.
Hı hı.
Böyle bir gerilim de var. Ne olabilir, bize bir şey olur mu olmaz diye.
Hı hı.
Biz şu anda bizi düşün yani. Hani oturuyoruz, televizyon izliyoruz, tarafsız bölgedir, odur budur yani.
Hı hı.
Biz de biraz fazla düşünen insanlarız belki bu konuda ama yani burnumuzun dibinde olan şeyler bunlar ve sen kendini bundan çok fazla koruyamayabiliyorsun.
Öyle. Öyle.
Hani geçen bölümün eleştirisinde veya genel Walking Dead'de hani konuşurken de bunu söylüyoruz ya.
Hı hı.
Hani Rick kafayı yedi falan diye. Yani evet, yani bu Rick'e bir eleştiri değil ama anlatabiliyor muyum?
Öyle.
Yani gene öyle anlaşılabilecek bir şey ama hadi Carol'a ya da çok insani bir şey yani.
Çok insani bir şey öyle.
Bunun böyle bir şey olursa hakikaten sıyırırsın yani.
Hı hı. Öyle.
Çok normal bir şey. Hani Sanki böyle bir şey de var gibi. Yani bu Batı izleyicisinin diyelim. Bu tarafında da böyle dokunan bir şey, hazır olun veya işte biz hazır değiliz bak bu pozisyona düşebiliriz gibi bir korkuyu da eşeleyen bir tarafı var gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı. Öyle. Bu arada Carol demişken tekrar dizinin şeyine döneyim.
Lütfen devralır mısın Carol'la?
Yani Carol bir şey Alien Ripley gibi yani baya böyle hani kadın nasıl ya hemen anında çözdü olayı, çat kafaya W çizdi, gitti aldı, bütün kasabayı neredeyse tek başına savundu yani.
Ripley. Bayağı Ripley gibi. Evet. Aynen öyle. Şöyle bir eleştiri demeyeyim de şöyle bir kontra yapabilirim. Ripley daha insani bir karakter olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle öyle.
Yani Carol, mesela Carol için de gıcık oluyorum tabii.
Hı hı.
Carol'a evet gıcık oluyorum normal ama yani Carol çok tutarsız davranıyor falan anlamında değil yani.
Değil.
Mesela Carol bana gene Homeland'dan izliyoruz. Onu da bir çağrıştırıyor şu şekilde.
Hı hı.
Hani senin ihtiyacın olan öyle bir karaktere dönüştü.
Hı hı.
İhtiyacın olan ihtiyacını gördükten sonra Carol'cum sen şurada bekle.
Sen dur orada, olay çıkarsa biz seni çağırırız.
Tabii canım. Şey yaparız yani sen bizdensin ama orada bekle.
Evet. Ya bir de kadın tabii yılların o ezilmişliği kendini bir anda nasıl güçlü buldu? Bir şeyleri indirdiğim zaman güçlü oldum.
Okey. Yani tutarsız bir taraf yok.
Yok, çok mantıklı.
Fakat sen orada dur Carol. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Sen gelme sen.
Sen gelme yani. Hani öyle bir durum var.
Öyle.
Yani Rick de öyle mesela.
Aranda tutmak istemezsin yani.
İşte Carrie Mathison dediğim de o yani mesela Amerikan veya işte Batı toplumları biraz ona da yaslanıyor. Yani ihtiyacımız olan Batman gibi yani aslında o da aynı şeyi işliyor aslında.
Hı hı.
Bunlar hep böyle 11 Eylül'den sonra genel hep böyle işlenen bir tema var. Yani böyle bir kötülük var, sen bulaşmak istemiyorsun.
Birisi yapacak o işi.
Ben yani aynen öyle. Ben o birisiyim.
Hı hı.
Buna bulaşan ama senin yanında istemediğin kişi benim yani.
Evet.
Böyle insanlar var. Bizi anlayın gibi.
Evet. Ama istemiyoruz.
Anlatabiliyor muyum? Ama yani ister misin?
İstemem canım, o yüzden söylüyorum.
İstemezsin değil mi? Aslında senin yapman lazım. Hani biraz onu demeye getiriyor.
Ha.
Sen elini bulaştırmazsın ya, onu ben yapan kişi benim yani gibi.
Evet. Evet.
Carol öyle bir karaktere döndü. Yani Rick'le beraber tabii.
Hı hı.
Daryl tam öyle değil bence.
Yok değil.
Değil. Bu noktada Morgan'a geliyoruz.
Hah, tam ben Morgan diyecektim.
Buyur Morgan.
Morgan da bu dünyada böyle kendince belli ahlaki tutarlılıkları savunmaya çalışan bir adam kendi içinde.
Evet. Evet. Monk.
Monk aynen öyle yani.
Ama çok karizma değil mi?
Çok karizma. Ama yani yeri gelince de diyor ki abi kusura bakmayın yani ne yapayım artık sana her şeyi söyledim yani.
Güzel yani. Zaten şimdi şöyle, uygarlığın çökmesi dediğin şey belli kurallar setinin yok olması anlamına geliyor.
Hı hı.
Yani sen bunları esnetmek veya yok saymak durumunda kalıyorsun. Kendi kurallarını veya işte o belirlenen genel kuralları.
Hı hı.
Morgan da bunu yok saymak zorunda kaldı.
Öyle.
Kalacak da yani. Hayatta kalmak istiyorsan ve ne için hayatta kalıyorsun? Ne uğruna hayatta kalıyorsun?
Hı hı.
Geçen bölüm <laughs> uzunca konuşmuştuk.
Evet.
Yani bunlar gündeme tekrar geliyor.
Hı hı.
Ne için hayatta kalıyoruz? Ne uğruna hayatta kalıyoruz?
Bir de çok ufak şeyden bahsedelim, W'lardan.
Evet.
Yakaladıkları eleman şey dedi ya, yani siz buraya ait değilsiniz.
Değilsiniz.
İnsanlık artık buraya ait değil falan.
Değil gibi. Böyle bir öğreti gibi.
Ve bir değişik bir kafadalar yani.
Böyle bir cult gibi.
Aynen.
Efendim biz seçmedik ki gibi.
Hı hı.
Böyle hani geçen bölüm demiştik ya bir çapa versin diye. Sanki böyle bir gizem bakımdan bir çapayı verdi sanki.
Hı hı. Evet. Bakalım nereye gidecek.
Ne var ne çıkacak bunların arkasından falan gibi.
Muhtemelen başlarında bir lider falan vardır yani.
Var mı artık, ne oluyor ne bitiyor bilemiyorum. Yani böyle bir şey var sanki, o çapayı verdi bana diyebiliriz.
Var. Evet.
Toplamak gerekirse diyeyim.
Hı hı.
Ne diyorsun? Bence Bayağı yetkin bir bölümdü.
Bayağı iyiydi.
Teknik olarak yani yetkin bir bölümdü.
Öyle. Geleceğe yönelik dediğin gibi az evvel çapaları da attı.
Çapayı da veren bir bölümdü. İyi bölümdü ya.
İyi bölümdü. Bayağı güzel bir etkileyici bir bölümdü yani.
Güzel, çok güzel bölümdü. Arkadaşlar, Walking Dead'le tekrar görüşeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyoruz. Bizden şimdilik bu kadar. Görüşürüz.